Fenix Tarot'tan herkese selamlar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra herkese merhabalar. Bundan sonraki süreçte inşallah ki çok daha sık bir şekilde bizleri göreceksiniz. Özellikle de YouTube'daki videolarımız çok daha sıklıkla atılacaktır. Çünkü bununla alakalı birçok mesaj, birçok yorum alıyoruz. Hani YouTube'a video alalım, uzun video alalım diye. Merak etmeyin arkadaşlar. Bundan sonra sık sık videolarımız olacak. Şimdi konumuza geçelim. Konumuz nedir? Mükemmel bir başlıkla karşınızdayım arkadaşlar. İnanmıyorsun, beklemiyorsun ama bu olacak. Yani kaçınılmaz, kadersel olan durumlar nelerdir? Buna bakacağız. Belki de hiç aklınıza gelmeyen, belki de inanmadığınız, beklemediğiniz birden fazla sürprizle karşılaşacağız. Hazırsınız arkadaşlar, başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi öncelikle bir karakter analizi yapıp daha sonrasında konumuza döneceğiz. Karakter analizi yaptığımızda eğer ki size uyuyorsa alıp kabul etmeyi, yok eğer uymuyorsa o zaman da evrene geri göndermeyi unutmayalım arkadaşlar. Evet, hazırsanız başlıyorum. Bakalım öncelikle bu videonun sahipleri kimlerdir, nasıl insanlardır, neler yaşıyorlar, neler yapıyorlar, bunu bir görelim. Şimdi her şeyden önce bu insanların gayet duygusal, yani dışarıdan baktığınızda belki de çok vurdum duymaz, umursamaz ama bir o kadar da aslında duygusal, kırılgan, sevdiği insanlara çok fazla değer veren, önemseyen kişilerdir. Bu aralar çok böyle inişli çıkışlı, belki de kavgalı bir süreçten geçiyor olabilirler. Yenilikçi insanlardır, adım atmaktan korkmayan cesaretli karakterlerdir. Araştırmayı, okumayı seven, yeni bilgiye aç insanlardır. Yani şöyle söyleyeyim ben size, her daim böyle yeni bilgi edinmeye çalışan insanlardır. Bunun haricinde her daim böyle sıcak aile ortamını çok seven ama belki de bu sıcak aile ortamından uzak kalmış, belki de hasret kalmış insanlardır. Kadere inanan ve kadersel olaraktan şanslı bir insan olduğuna da inanan insanlardır, aktiflerdir, pozitiflerdir. Her ne kadar böyle dipleri görseler bile her daim güçlü durmaya çalışan ve yeniliklerden korkmayan, değişim süreçlerini gülerek karşılayan insanlardır. Her ne oluyorsa olsun yaratıcının bu insanı daha çok geliştirmesi için bunu gönderdiğine inanan insanlar olduğunu da söyleyebilirim. Medeni olarak evli olabilirsiniz veya evlilik yolunda olabilir veya belki de artık evlenmiş, boşanmış olabilirsiniz. Ama ağırlık olarak gördüğümde burada daha çok evli olduğunuzu görebiliyorum. Çalışkansınız, çalışmayı, özellikle de böyle bir şeye kafaya koyduğunuzda onun sonunu getirmeyi seven insanlarsınız. Dediğim gibi yani bu aralar birazcık böyle bir bu hasetlikten olsa gerek veya yaşadıklarınızdan olsa gerek birazcık daha böyle bir durgun, birazcık depresif bir enerjidesiniz. Fakat bunu asla dışarıya yansıtmıyorsunuz. Dışarıdan baktığımızda oh be hayat ona güzel. Hani sürekli eğleniyor, geziyor, tozuyor veya belki de çalışıyor, işte hiçbir şey umurunda değil, hayatına devam ediyor dedikleri insansınız. Ama oysa gerçekten sizi yakından tanıyan, gören insanlar her ne kadar gezip tozsanız veya belki de eğlenseniz, gülüp eğlenseniz bile iç dünyanızda büyük bir acıyla karşı karşıya olduğunuzun, büyük bir boşluk, dolmayan bir boşlukla karşı karşıya olduğunuzun farkındalar arkadaşlar. Tabii ki de sizi tanımayan arkadaşlarımız da anca sallayıp duruyorlar işte, yani öyle söyleyeyim ben size. Peki.
Karakter analizini yaptık. Evet evet Beyran Bey, bu benim dediğinizi duyar gibiyim. O zaman ne yapıyoruz? Dikkatli bir şekilde odaklanıyoruz. Bakalım hayatınızda neler olacak? Ne gelecek, ne gidecek? Bakalım beklemediğiniz gelişmeler nelerdir? Bakalım. Şimdi her şeyden önce çok yorucu bir süreçtesiniz ve bu uzun zamandır da devam ediyor. Adeta hayatınızın en zor dönemlerini yaşıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu ilahi bir sınavdır. Yani bu kesindir. Bunu kesinlikle söylüyorum. Eski günlerinizi özlemiş olabilirsiniz veya belki de artık bunların tamamen bittiğini hayal ediyor olabilirsiniz. Ya acaba ne zaman bitecek, acaba bitecek mi diye düşünüyorsunuz. Bitecek arkadaşlar, bitecek. Hayatınızda neler olacak diye baktığımda burada açıkçası özellikle de çok anlık değişimler olacaktır. Bu değişimlerin öncesine baktığımızda burada durumlar birazcık daha karışacaktır arkadaşlar. Bir takım belki de terk edilmeler veya belki de terk etmeler, kalp kırıklıkları, aşk acıları, uzaklaşmalar gibi durumlar yaşayacaksınız. Bir takım kavgalar veya belki de ihanetler, üçüncü kişiler, bir sürü burada iniş çıkış olacaktır hayatınızda. Peki bu iniş çıkışlar neyle alakalıdır? Bu şununla alakalıdır arkadaşım. O kadar senin çevrende senin ışığını, pozitifliğini, güneşini, yani güneşini, güzel hayatını kıskanan insanlar var ki resmen bu insanların aynı zamanda nazarına da geldiğini görebiliyorum. Maddi manevi olaraktan büyük bir çıkılmazdasın, büyük bir zorlukla çarpışıyorsun. Tabii ki de soğukkanlılığına devam ediyorsun ama her ne kadar soğukkanlı olsan da tabii ki de bu süreç senin için zordur. Sonuçta sen de etten kemikten bir insansın. Nereye kadar yani güçlü olacaksın? Senin de artık zaman zaman biraz rahat etmeye, birazcık böyle bir arkana yaslanmaya ihtiyacın var. Şimdi ilahi senin şu an bu durumda olduğunun farkındadır. Şu an tamamen bir savaşçı enerjisindesin. Hiçbir şekilde duygusal değilsin. Tamamen mantıksalsın. Karşılaşabileceğin her türlü sonuca hazırsın. Gardını almışsın, sağlamsın. Tek sıkıntın şu an yorgunsun ve yıpranıyorsun. İşte bu yorgunluğunu ve yıpranmanı senden almak için, bu süreçte sana destek olmak için ilahi sana yeni bir aşk gönderecek. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu kadar sıkıntının, derdin ortasında ne alaka aşk, ne yapacağım ben şimdi aşkı? Neden ne yapacaksın biliyor musun arkadaşım? Çünkü durumlar birazcık daha zorlaşacağı için bu süreçte senin yanında olması gereken bir insan var. Senin belki de mental anlamda, manevi anlamda, maddi anlamda, her anlamda seni desteklemesi gereken bir insan gönderecek ilahi sana. Çünkü buna ihtiyacın olacak arkadaşım. Dediğim gibi güçlü bir insan olabilirsin ama artık senin de enerjin yavaş yavaş azalıyor ve etrafında o kadar çok böyle Şöyle söyleyeyim sana, senden bir sürü şeyler saklayan, gizleyen, özellikle de bak bu ailenden bir insanlar olabilir, akraban olabilir, arkadaşın olabilir, iş arkadaşın olabilir, yakının, canım dediğim, kankam dediğim, aşkım dediğin insanlardır bu insanlar. Yani hiçbiri yabancı değildir. Bakın yakın zamanda gerçekleşecek olaylara baktığımda özellikle de burada yakının bildiğiniz, belki de canım kanım bildiğiniz insanların gerçek yüzlerini görmeye başlayacaksınız. Bir insan gelecektir. Bu insan dediğim gibi bu tanıdığınız insanlardan birisidir. Burada yanınıza gelebilir. Bu geliş yolculuktur. Yani sizin bulduğunuz şehre gelebilir veya sizi bir yerlere davet edebilir. Ama bu konuda dikkatli olun arkadaşlar. Çünkü bu davetin sonunda bazı gerçekler ortaya çıkacaktır. Bu insan aynı zamanda sizin eşinizin metresi olabilir. Evliliğinizdeki üçüncü kişi olabilir. Böyle bir durumda var veya burada sizden bazı şeyler saklayan, maddi manevi olaraktan sizin arkanızdan işler çeviren insanlardır. O yüzden bu insanlara dikkat edelim. Aynı zamanda bu insanların, bakın çok fazla kupa enerjisi alıyorum. Bu insanların elinden sakın hiçbir şey yemeyin, içmeyin arkadaşlar. Şüphelendiğiniz, özellikle de böyle spiritüel şeylere meyili olan insanların elinden asla ama asla hiçbir şey yemeyin, içmeyin arkadaşlar. Çünkü bu insanların aynı zamanda bir takım işlemlerle, bir takım kara güçlerle, işte şeytani güçlerle sizin elinizi kolunuzu bağlamaya çalıştığını görebiliyorum. O yüzden ne yapacaksınız bu süreçte? Hani akrabanız bile olsa, aileniz bile olsa, kendi öz ailenizden, akrabalarınızdan kişiler bile olsa bu insanlara güvenmemenizi size kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü şu an o kadar böyle hani ortadasınız ki darbenin nereden geleceği asla belli değil. Şu an yalnızsınız, bunun farkında olun. Hiçbir şekilde hiç kimseye derdinizi anlatmayın. Çünkü özellikle de neler olacak diye baktığımda durumun birazcık daha belki de çirkefleşeceğini veya belki de birazcık daha zorlaşacağını ve bu zorlaşmanın da artık sonuncu zorlaşma olacağını görebiliyorum. Özellikle de bu dediğim şeyler olduğunda, hayatınızdaki bu sarpa saran şeyler çoğaldığında, iyice strese girdiğinizde ve artık hani ben tükendim, bittim, işte artık çıkış yolu yok dediğiniz anda bir anda belki de birkaç gün içerisinde ilahi adalet bu değişim sürecini tamamlayacaktır, bitirecektir. Çok böyle stresli olduğunuz, belki de maddi manevi olaraktan dipleri gördüğünüz bir dönemde bir günün içerisinde veya bir haftanın içerisinde hayatınız değişecektir. Peki nasıl değişecektir? Her şeyden önce yeni bir işe gireceksiniz veya bir iş teklifi gelecektir. Girdiğiniz bu iş yeri vesilesiyle de hayatınıza yeni bir insan gelecektir ve bu insan nasıl girecek biliyor musunuz? Hani böyle ya aşkım, bebeğim, canım, ciğerim, ben seni seviyorum değil de böyle bayağı bildiğiniz dümdüz böyle ya işte ben seninle evleneceğim.
Deyip de böyle söylediği lafın da arkasında duran bir insandır. Çok net bir karakter ve bu insanın niyetinin de net bir şekilde evlilik olduğunu görebiliyorum. Yani tamamen böyle hayatınıza artık stabiliyet için gelecektir. Bu insanın gelişi kaderinizin başlangıcı olacaktır. Bu insan sayesinde her şeyden önce enerjiniz artacaktır. Şu anki enerjiden eser kalmayacaktır. Çok daha pozitif, çok daha güçlü, çok daha şen şakrak bir enerjide olacaksınız. <clears throat> Depresif olan bu aşka küskün olan ruh hallerinizin hepsi dağılacaktır. Bu insan adeta sizin tekrardan yeniden doğuşunuz olacaktır. Bu insan adeta sizin anka kuşunuz olacaktır. Küllerinizden doğmanıza yardımcı olacaktır bu insan. Ve bu insanın gelişiyle birlikte belki de burada bir takım kötü alışkanlıklarınızı bırakabilirsiniz veya belki de bu insanın vesilesiyle bazı negatif enerjilerden kurtulabilirsiniz. Yani adeta bu insanın gelişi sizin gücünüze güç katacaktır. Hayatınızdaki birçok hileyi, hurdayı, yalanı, dolanı tamamen hayatınızdan söküp atıp sizi bu bağlarınızdan kurtaracaktır. Aynı zamanda bu insan maddi olaraktan da size destek olabilir. Şu an bu insanlarınızda bir mesafe var. Yani farklı şehirlerde veya farklı ülkelerde olabilirsiniz. Fakat bu mesafe yakın bir zamanda problem olmayacaktır. Ya ortadan kalkacaktır ya da bu mesafe olsa bile o şekilde siz yine de denk geleceksiniz arkadaşlar. Özellikle de geçmişte yaşadığım bu sorunlu, toksik, belki de bu bol ihanetli, yalanlı, dolanlı ilişkiden sonra yeni bir aşk tabii ki de tekrar bir insana güvenmek, yeniden böyle ölmüş veya bastırdığın duyguları tekrardan canlandırmak senin için neredeyse imkansız gibi görünebilir. Ama ne dedik? Beklemiyorsun, inanmıyorsun ama bu kesin olacak. Eğer sana uyuyorsa al, kabul et ve sadece olacakları dikkatli bir şekilde izle. Senin için her şeyin hayırlısını diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bakmamızı istediğiniz konular varsa da bunların hepsini yorumlarda belirtin. Yorumlarınızda hepsine bakıyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.